Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz arkadaşlarım. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Evet, beni şu anda izleyen arkadaşlarımın niyetine kapattım ve sizin niyetinize de fincanımızı açmak istiyorum dostlarım. Ve tabii ki kendinize lütfen uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, dilekler de yapılsın, niyetler tutulsun. Kısa zaman içinde bakalım beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Gördüğünüz gibi büyük fincanımızla içtim ve kapattım. Daha çok detay çıkması açısından inşallah güzel bir fal olacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Ve niyetinize fincanımızı açıyoruz. Buyurun, şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. İlk dışarıdan başlayalım mı? Bakın. Yani bu eski Türkçe'de Elif'in E'si gibi geldi bana. Bilmiyorum, tamamen böyle fincanınızın gördüğünüz gibi dibini e, kaplamış arkadaşlar. E, yani sizin demek ki e, bunun hemen yan tarafında da E harfi var. Adında ya da soyadında E harfi olan arkadaşlarım e, çok uğurlu günlerden geçiyorsunuz. İnşallah e, bu e, bunun farkına varıp bu uğurlu günlerin e, değerini bilirsiniz. İnşallah size dönüşleri de çok güzel olur diye düşünüyorum. Ve burada görünen o ki bir ayın içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir ayın içinde sekiz kere aynı kişiyle görüşeceksiniz. Yüz yüze görüşmeler. Üçüncü görüşmeden sonra bu kişiyle bir küslük yaşayacaksınız. Bakın üç görüşmeyi yaptınız. Üçüncü görüşmeden sonra bu kişiyle bir küslük olacak. Ondan sonra aynı ayın içinden bahsediyorum arkadaşlar. Ondan sonra kaldığınız yerden devam ve beş kere daha var. Yani aynı ayın içinde sekiz defa aynı kişiyle görüşme var. Ama üçüncüsünden sonra böyle bir tatsızlık, böyle bir ufak bir küslük yaşayacaksınız ama bu da gelip geçici. Yani daha sonra görüşeceğinize göre demek ki çok küs kalmayacaksınız arkadaşlarım. Evet. Bir kadın elinde bir bebek, erkek bebeği, yani resmen başının üstüne çıkarmış, göstere göstere bir şey yapıyor arkadaşlar. Ee, ya gösterişi çok seviyor E, ya da işte benim çocuğum oldu, sizin çocuğunuz olmuyor ya da etrafında e, akrabaları artık var mı e, bilemiyorum, çocuğu olmayan kişiler. Yani ne kadar çirkin bir şey. Benim çocuğum oldu, seninki olmadı. E, ne demek? Çok çirkin. Yani çok çirkin. E, hiçbir zaman neyin ne olacağı hiç belli olmaz. E, mucizelere her zaman açık insanlarız. E, ve bu göstere göstere bu erkek çocuğunu gösteriyor. E, yani çok tuhaftır ki e, çok iyi duygularla bunu yapmadığını düşünüyorum aslında. Yani çok iyimser değilim bu konuda. E, ama tabii ki Allah ne diyoruz? Herkesin e, kalbine göre versin. Ne düşünüyorsa e, kat ve kat fazlasını versin arkadaşlarım. Şimdi adında ya da soyadında C harfi olan bir erkek. Ay bu erkek ipe sapa gelmeyen bir erkek. Yani çok özgür ruhlu, e, çok başıboş. E, hayatında birisi olsa da olmasa da aynı. Hiç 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 hiçbir değişen bir şey yok. Nereye çekersen o tarafa gidiyor. E, hayatına hangi kadın girerse onun peşinden koşturuyor. Hadi koşturuyor gidiyor da koşturup gitmesiyle de e, yetmiyor ki arkadaşlar. Yani sürekli bir şeylerin peşinde. Sürekli. Ve inşallah artık bazı şeylerin farkına siz de fark ettiniz umarım. Elektriklerin nasıl gidip geldiğini. Bir tırsmadım değil. Bir korkmadım değil. Hadi şimdi bakın yine kapandı elektrik ve tamamen kapandı. Ay, içim ürperdi kız. Vallahi içim ürperdi. İki defa gitti geldi. Üçüncüsünde pat gitti. Neyse, hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Ee, güzel dualar bizimle diyelim. Her zaman güzel şeylere yoralım arkadaşlarım. Şimdi hemen e, bu tarafa baktığımda iki tane yol. Bu iki yolun e, ikisi de açık. Fakat siz buraya bir şeyleri halletmek için, yani öyle boş boşuna gezmek için değil de e, bir planınız var, bir işiniz var. Bunları halletmek için e, o iki yola gidecekmişsiniz gibi duruyor. Tabii ki giderken de yanınızda bir kişiyi götüreceksiniz. Bu gittiğiniz kişi iki eli cebinde, e, çok fazla her şeye karışan bir kişi değil açıkçası. Yani karışmıyor desem e, yeri, yani en son kararı, en son sözü e, kesinlikle size bırakacak. E, ve en son hamleyi de siz yapacaksınız. Yalnız burada bakın çok yakın bir çift geldi bana. Yani e, bakın sarmaş dolaş bir çift burada. E, gayet de böyle sanki bir e, bir şey kutluyorlar. Yani bir kutlamaları var bunların. E, bu kutlamayı yaptıktan sonra da güzel bir haber alacaklar. Müjdeli haber alacak bu çift. E, ve çok güzel çıkmış. E, şimdi hemen bunların ortasında bakın. E, bu çiftin aileleri, evet, e, her şey normal seyrinde ilerlerken e, Resmi olmasından yanasınız. Yani çok vıcık vıcık ilişkilerle değil de o çizgiyi çekmişsiniz. E, sanki o işte eşimin ailesi, bu benim ailem. E, işte eşimin ailesine şöyle bir çizgi çektim. E, çok fazla labali olmuyorum. Yani onlara hani e, o fırsatı vermiyorum. Belki karışacaklardı. Belki daha farklı duygulara gireceklerdi. Ama ne oldu? Siz bunları engellemiş oldunuz. Siz bunları ortadan kaldırmış oldunuz arkadaşlarım. E, yani öyle vıcık vıcıklık da güzel olmuyor tabii ki. Bir resmiyet olmalı. Yani saygı çerçevesinde bir resmiyet olmalı arkadaşlarım. Şimdi burada bir e, koyun başı. Bu koyun başı e, üç dört ay içerisinde olabileceklerin aslında analizini veriyor arkadaşlar. E, bir adağınız vardır. E, iki, bir niyet yapmışsınızdır. E, üç, şu da olsun demişsinizdir. Daha bekliyorsunuzdur, olmamıştır. Yani buna bağlı olarak aslında hem de bir güç göstergesidir. Yani göründüğü üzere. E, fakat burada arkadaşlarım bir makas var bunun hemen yan tarafında. Bir açılış, bir nişan, bir söz şu dört ay içerisinde e, yani tamamen bu adağa, bu e, kurbana bağlı e, bir durum yaşayacaksınız. Yani çok rüzgarlarla, fırtınalarla olabilecek olan şeyler aslında arkadaşlarım. Yani öyle al işte hani bu senin nişanın, bu senin sözün demeyecekler. E, birazcık fırtına yaşayacaksınız. Birazcık o esinti yüzünüze yüzünüze vuracak. E, yani bunlardan sonra birazcık uğraştırıcı olacak ama bence sonu da güzel olacak gibime geliyor. Şimdi tam bakın fincanınızın dibindeki oynar başlıklı bakın. Nereye gitsem o tarafa gidiyor. Şöyle göstereyim. Ama şöyle dökmeye kalksam inanın dökülmez. Tam ağız tarafına geldi mi kalır. Şimdi bu yükün altına iki kişi girmiş maddi olarak. Bir ev aldınız ya da bir araba aldınız. E, bu yükün altına sadece bir kişi kredi çekmemiş, iki kişi kredi çekmiş. Bu yükün altına girilmiş. E, aynı yere vuruluyor şu anda para. E, ve aynı yere vurulduğu için de aslında bakın aldınız ya nasıl ödediğinizi bilmeyeceksiniz. Zaman o kadar su gibi akıp gidecek ki bir bakmışsınız ki bu ödediğiniz şey artık tamamen sizin olmuş. Yani bazı borçların altına girmeden, risk almadan da hiçbir şeyin sahibi olamıyoruz. Ben onu anladım. Ama körü körüne de e, bazı kayıplar yaşayacağımızı bile bile de e, bir paranın, bir borcun altına giriyorsak e, işte o zaman sıkıntı. Ama eğer e, bir işiniz varsa, devam eden bir işiniz varsa e, ve gerçekten bu ödemeyi hiç düşünmüyorsanız bence sorun değil. Yalnız fincanınızda çiçekler, böcekler var arkadaşlar. Her tarafından bir çiçek fışkırıyor. Sanki sizin kalbiniz, gönlünüz gibi. Siz de istiyorsunuz her taraf bahar gibi olsun, güllük gülistanlık olsun, küslükler olmasın, ayrılıklar olmasın, e, borçları olmasın, mutlu olun, huzurlu olun değil mi? Kim istemez ki? Herkes ister. E, sizin de fincanınızın her bir köşesinden resmen çiçekler açmış arkadaşlar. E, İnşallah güzel haberler alacağınız güzel bir hafta sizleri bekliyordur arkadaşlarım. Hadi bakalım.
Şöyle gösterelim. Şu da tabağımız arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç kişi. E, bu anladığım kadarıyla dışarıdan gelebilecek olan bir kısmet. Para da olabilir. üç kişi. Bakın bu iki kişi bacaktan yakalamış. Bu altta kalmış ama bu pek hevesli değil gibi geldi. Sanki zoraki böyle imza atılmış da hakkını alacakmış gibi. Ama şunların ikisi de çok hevesli. Bakın birer bacaklarından tutmuşlar zaten. Ama bu alttaki kişinin ya ihtiyacı yoktur ya da oranın hatırası var diye e, böyle bir şeye girmek istemiyordur. E, birisi altta daha sakin beklerken bu iki kişi e, daha bir hırslı gördüm aslında. Ama herkes e, payına düşeni alacak. Yani ne bir eksik ne bir fazla arkadaşlarım. Şimdi tamamen burası o kadar güzel, yani şöyle baktığımda aslında bir jöle gibi duruyor. Gerçekten bir jöle gibi duruyor. Sallanıyor sallıyor ama içi tertemiz, berrak, şeffaf, o kadar net görünebiliyor. Yani e, içinizde bir şeyler var da bugün yarın patlatmaya hazırsınız gibi geldi bana. Yani bir bomba geliyor sizden. E, inşallah bu bomba gelirken de sevgili dostlarım, e, beraberinde siz de güzel şeyler yaşarsınız. Yani bir bombayı patlattıktan sonra inşallah e, manevi olarak bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu yüzden söylüyorum. E, fakat burada e, sanki uzun boylu bir erkek e, ellerini açmış sizin gelmenizi bekliyor. E, fakat aranızda çok mesafe var. O gelmeyi bekliyor ama sizin gelmenizi. O kendisi gelmek için hiçbir çaba sarf etmiyor. Bunu ne yapacağız? Yani illa her şekilde her koşulda bir kadın bir erkeğin ayağına gidecek diye bir şey yok. Erkekler de seviyorsa birazcık çaba göstersinler. Yani bir kıpraşsınlar, bir yere yerlerinden kalksınlar. Ben bu kadının gönlünü nasıl alabilirim? Nasıl kazanabilirim tekrar? Kendimi nasıl affettirebilirim diye birazcık kafa yorarlarsa onlar için daha hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.